Videodaki her şey mizah amaçlıdır. Kimseye kasıtlı küfür edilmemiştir ve dalga geçilmemiştir. Dur okuyamadım. İletişim için D C B Insta'ya gelin. Gelmem. Dava ederim amına koyayım seni. Umurumda da değil.
In twenty seventy-seven, they
Bir dakika, bir Google'un sesi mi kapalı yoksa bu ses mi? Evet, bu ses kısıkmış.
voted my city the worst place to live in America. Main issues, sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else.
Dişimin arasına dört yüz T L sıkışmış. Neyse, kazanan yine tıp oldu, bilim oldu, kuantum oldu.
Nefes alamıyorum.
Ya amına koyayım ya, bu Eray neden Instagram'dan video izliyor?
Ya bu insanlar neden Eray izliyor ya?
Ne alaka amına koyayım?
Say my name.
Orospu çocuğu.
Şive komedisi yapılmamış bir yayın bile varsa.
They gon' get that, get that, get that, get that. Six shots, make him get back. All that chit chat, chit chat, riff rap, riff rap. My niggas ain't into that. You die for that.
Bir dakika dur, kaçırdım, ne diyor orada? Ronaldo öldüreceğim seni.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ben ne yaptım ki sana?
Dostum Kemal öldü.
Amacım kötü değildi.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Ne yani? Dünya başından beri at mıydı?
Her zaman öyleydi.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Yılmaz abi üç bin sekseni.
Vermedin, geri vermedin, geri vermedin.
Seks yaparken penisin gördüğü versus vajinanın gördüğü mü? Oğlum banlanmayalım amına koyayım şimdi. Yok. Emin bak. Hadi bak. Çin aşından sonra ünlüler. Niye garip?
Shit, you're so funny. Look at her pop that booty. The boys will love this.
Küçükken dünyayı rengarenk sanardım. Büyüdükçe anladım ki tek renk kahverengiymiş.
Of. Oy. Ulan ya, ulan Yunus ya, ulan Yunus ya, ulan Yunus ya. Oğlum şunları daha uzun yap ya. Ayda yılda bir atıyor zaten orospu.